Merhabalar. Günaydın. Saat 6.30 şu anda. Bugün İzmir'e gideceğiz. Sizinle de bunu paylaşmak istedik. O yüzden bu videoya giriş yaptık. Şimdi biz NMAX'i alalı çok uzun bir süre olmadı aslında. Bir iki ay kadar bir zaman oldu ama biz biraz cüsseliyiz biliyorsunuz. Bunu zaten geçen videoda söylemiştik. Diyet yapmaya başladık ve devam ediyoruz bunu ama cüssemiz biraz kalın olduğu için NMAX'e sığmıyoruz. O yüzden de bir motor arayışına girdik. Ya zaten bunu aslında hani çok fazla insanlar şey de söyleyecek. Yani bunu söyleyenler baştan da olmuştu. Hani NMAX size küçük gelebilir diyenler olmuştu. Motor gücü olarak NMAX harbiden mükemmel bir motor. Bize çok rahat ediyor. Yani iki kişi bile 100-110'ları görebiliyor motor ama cüssü olarak bize küçük kaldı. Yani biraz daha şimdi şöyle bir şey oldu. Şimdi eskiden 50 cc bir motorumuz varken çok fazla mesafe yapmıyorduk. Yaptığımız kilometre maksimum 25-30 kilometre yol yapıyorduk. Bu sefer şimdi güçlü güzel bir motor gelince uzun yol yapmaya başladık. İşte atıyorum Seferihisar'dayken İzmir'e gidip gelmelere başladık. Seferihisar, Urla, İzmir tekrar bir o üçgeni tekrar yaptık. Ama bu sefer de yol yapma isteğimiz geldiği için motora sığmayıp özellikle sıcakta üst üste biniyoruz ve çok fazla, o da bize çok sıkıntı oluyor ve yorgunluk yapıyor. Dedik ki motoru büyütelim. En azından çünkü asıl ulaşımımızı motorla sağlıyoruz. Dedik ki hem bagajı daha büyük olan bir motor olsun, hem uzun yollar yapabileceğimiz zaman işte atıyorum Fethiye'ye gittik kışın. İzmir'e acil gelmemiz gerekiyor ya da hani uzun kalıyoruz zaten Fethiye'ye gittiğimizde. İşte aileleri görmek istiyoruz en basitinden. İzmir'e gelmemiz gerekiyor ya da bir iş için. O yola uygun ve bizi rahat getirebilecek motor olsun istediğimiz için öyle bir şeye bakmaya karar verdik. Ve İzmir'e şimdi onun için gidiyoruz. Videonun ilerleyen kısmında motorun da ne olduğunu göreceksiniz. Hadi videoya geçelim.
Merhaba.
Sesimiz muhtemelen düşük geliyordur. Şu an feribottayız.
Evet.
Ama neyle? Hemen gösteriyorum.
Motorla.
Dur. Hemen gösteriyorum motorla. Al sen çek istersen beni. Geçen günler Instagram'dan bizi takip edenler varsa biliyorlardır konuyu. Motorumuz satılık ve bir takas olabilir diye yazmıştık. Büyük bir motora geçmek istiyorduk. Dün bir motordan haber geldi. Şimdi de biz kendi motorumuzla çıktık. O motora bakmaya gidiyoruz. Eğer anlaşabilirsek o motoru alacağız. İlerleyen dakikalarda motorun ne olduğunu siz de göreceksiniz. Şimdi feribottayız. İzmir'e geldik. Çeşme'den sabah erken çıktık. 7.30 gibi falan çıktık. Bir yarım saat kahvaltı mahvaltı molası verdik. Saat 9.30 gibi falan İzmir'e geldik. Yani 1,5 saatte yine bizim motorla da gelinebiliyor ama bizim olayımız biz motora sığmıyoruz. Şu anda da feribot daha hareket etti. Karşıyaka'ya doğru geçiş yapıyoruz. İzmir'de hava çok kötü bugün.
Evet, çok puslu.
Çok puslu, güzel oldu ama motor için kullanmak için çok güzel bir havaydı.
O zaman görüşürüz.
Serin serin. O zaman karşıda görüşürüz. Size tekrardan merhabalar. Hızlı bir geçiş oldu biliyorum. Şu an Karşıyaka'da bulunan Motto Garaj'dayız. İçeriye doğru geçelim. Gel gel. Gel gel.
Şimdi burada bir tane xmax var.
Duyulmuyorsun şu an.
Duyuluyor duyuluyor, ben yükselteceğim.
Tamam.
Şimdi burada bir tane xmax var. Görüyorsunuz. İçeride bir tane GS var. Bizimkini zaten bıraktık direkt. Bizimki tamam, buranın artık. O bitti o iş. Bir tane daha burada xmax var. xmax olduğu belli olacak. GS almayacağımı bilirler. Evet arkadaşlar.
GS alıyoruz.
GS alıyoruz. Yok yok şaka. Yeni motorumuz. xmax 250 ABS.
GS yemiyor şu an.
Gel gel.
<laughs>
<laughs> Evet şu an GS'ime gel böyle buradan. Ama şunun bir tatlılığına bakar mısınız ya?
Evet. Hadi yeni motorumuza merhaba diyeyim.
Şunun bir tatlılığına bakar mısınız?
Ha, şu da bizim yeni aldık Porsche.
Evet, Porsche da yeni.
Onunla da ben döneceğim şimdi Çeşme'ye.
Karavanı sattık.
Karavanı sattık arkadaşlar.
<laughs>
Ben Porsche aldım.
Al file.
Bu da promosyonu.
Of süpersin ya. Oo bir de şeyli. Kutu bayağı kaliteli. Güzel. Kutusu da geldi. Güzel. Zaten şeyde şunlara hiç para vermedim. Onun da üzerinde hiç böyle geldi aynı ilave.
Heh.
Şimdi hocam isim Onur'du değil mi?
Evet.
Tanıtmak ister misin burayı?
Vallahi tabii ki.
Onur hocamla beraber nasıl oldu motor işi? Biz arkadaşlar vesilesiyle motor aradığımızı zaten biliyorlardı. Arkadaşım arkadaşım aradı. Onun arkadaşı Onur abiyle arkadaşmış.
Bunlar
Öyle bir silsileyi kurduk. Bir motor sahibi olduk vallahi sattık. Yani motorumuz zaten vardı.
İnşallah. Hayırlısı olsun.
Hayırlısıyla bir tane daha motorumuz olmuş oldu.
Hayırlısı olsun.
Yeni motorumuz. Sen neler yapıyorsun burada abi?
Biz burada ne yapıyoruz? Otomobil ve motosiklet üstüne detaylı temizlik işi yapıyoruz.
Süper, süper.
Ve alım satım da yapıyoruz aynı zamanda.
Motor alım satımı.
Eşten dosttan duyan geliyor. Bir şekilde burada garaj mantığıyla bir şeyler yapıyoruz.
Aynen öyle. Orta yolu buluyoruz. Yani tamamen bildiğiniz o garaj mantığıyla çalışan bir yer. Gerçekten araçta detaylı temizliyorsa, yani zaten şu motorun şu anda parlamasına bakarsanız detaylı temizliği yapılmış hali, yani sıfır ayarında şu anda motor. O yüzden de çok hoşumuza gitti zaten. Ellerinize kolunuza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Arka tarafı çekersen Instagram, Facebook hesapları, telefon numarası hepsi.
Evet.
Oraya bir yanaş istersen.
Otto Plus Garaj ve Motto Garaj olarak Instagram'dan.
Instagram'dan bulabilirler. Adres Anadolu Caddesi üzeri Otto Garaj. O zaman bize hayırlısı olsun demek istiyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Kazası belası.
Satışa birazdan şimdi satışa.
Aldık mı?
Borç yiğidin kamçısıdır. <laughs> Aldık aldık. Evet. İşte. Ne haber? Benimki abi. Harbi mi diyorsun?
1 lira mı yakıyor?
Lira yakıyor. Şeyler 90 kuruş yakıyordu nmax.
150, 160, 170, 80, 190, 200.
Ben şimdi ne yapıyorum?
Çok da boş değilmiş o zaman ya.
9 litre aldı.
12 litre, 13 litre bile bulmuş.
13 litre depo. Evet, ilk benzinimizi, motorumuzu aldık.
Kart kart. 4 numara.
Hadi git kesip.
Evet, aramıza geldi xmax. Şimdi tek bir şey kaldı. Motor taşımaya sığacak mı sığmayacak mı onu denemek. Bence sığmayacak ama yine de bir denememiz gerekiyor. Bir açalım bakalım motor taşımayı. Açalım. Çok zor ya.
Hayırlısı.
Çok zor. Deneyeceğim bakayım ben.
Hadi bakalım.
Ani bir şey olursa kamerayı hemen kapat, bana destek.
Tamam. Ne tarafta durayım?
Orada çok zor be. Bence
Bir şey yani bilmiyorum.
göbek mi oturdu?
Evet.
Ne kadar oturdu?
Yani.
Bize tekrar merhabalar. Dün biraz motor taşımayla uğraştık ama maalesef olmadı. Size şöyle göstermek istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Bu arada gece çok güzel dolu yağdı önce, sonra yağmur yağdı falan. Etrafı da göstereyim size şöyle. Şu an hava mis gibi ama hala bugün yağmur varmış. Bugün biraz yağmurlu bir gün. Biz de oturalım dedik. Önden sabahtan videomu yapayım, sabahtan videoyu yayınlayayım. Ondan sonra şöyle güzel güzel oturalım istedik. Zaten bayağıdır 3-4 gündür tek başımızdayız burada. Şimdi evet <clears throat> motor taşımaya gelecek olursak. Öncelikle şimdi ara uzatma olarak kullanabildiğim parçam vardı. Şu parça. Bunu takmama rağmen, araya takviye takozlar vesaire koymama rağmen rampa göbekten takılıyor yani. Şu orta takılıyor, sığmıyor. O yüzden üzerine atıp ölçme şansım olmadı. Ama bugün ölçeceğim bir ama muhtemelen olmayacak. Yani şu demiri ya keseceğiz, uzatacağız, farklı bir şeyler yapacağız. O şekilde çözeceğiz. Ya da yeni motor taşıma yapacağız falan filan. Yani birazcık motor taşımada revizyon yapmamız bu sefer artık gerekiyor.
Olacak bir şekilde ya. Yani en kötü ihtimalle bu buradan çıkacak. Şuralardan ayıracağız bunu. X-Max'e göre yeni bir tane motor taşıma yapılacak. Onu takacağız. Aralara takviye atmayı düşünüyorum. Üst bağları biraz daha güçlendirmeyi düşünüyorum. Ya çünkü biraz daha ağır bir motor olduğu için. Ama olacak. Yani bence olacak. Evet, Çeşme'de çok kalamayacağız gibi gözüküyor arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun. Geçen gün akşam jandarma geldi, ayrılmamızı istedi. Biz biraz daha yine eski, geçen sene durduğumuz geri plana çekildik ama çok süre duramayacağız gibi gözüküyor. Bakalım nerelere geçeceğiz, nerelere gideceğiz. Ayın kaçı olmuş bugün? 11'i. Muhtemelen ay sonu gibi artık Çeşme'den ayrılacağız. Mecburi bir ayrılık olacak. Sizlere de bunları paylaşacağız. Bakalım nerelere gideceğiz, neler yapacağız ama bu hafta içi özellikle şu motor taşıma işini çözmemiz gerekiyor. Bilgisi olanlar yorumlara da yazarlarsa ya da Instagram üzerinden özelden bize ulaşabilirlerse seviniriz. Kendinize iyi bakın. Kısa bir video oldu biliyorum ama size de bilgi verelim istedik ve mutluluğumuzu size de paylaşalım istedik motor değiştirdiğimizi. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.